Ben İlhan Büyükyüksel, emekli albay, bin dokuz yüz elli Harp Okulu mezunuyum. Ülkemizin muhtelif yerlerinde görevler yaptım. Çok mutlu bir ailem var. Kâmil Koç'la yaptığımız seyahatlerde durduğumuz hazzı hiçbir yerde görmedik.
Süleyman Çakın. Büyük şirketlerde personel şefliği yaptım. Emekliyim. kırk senedir Kâmil Koç'la gidip geliyoruz. Rahmetli babam Ankara'ya falan giderken o zaman burunlu arabalar vardı Kâmil Koç'ta. Hep onlarla giderdik. O zamandan beri Kâmil Koç'u hep tercih ediyorduk.
Antalya'ya gidiyorduk. Lastik patladı. Patladı. O şoför ağlamaklı. Aman efendim, sizlerden nasıl özür dileyim bilemiyorum. O çocuğun o kahrolmasını unutamıyorum.
Benim oğlum Yeşilyurt Spor Kulübü'nde basket oynuyordu. Şampiyon oldular. Afyon'dan bilet aldık. E, arabaya bir bindik. Millet ayakta kaldı. Çift bilet kesmişler. Ortalık bir karıştı mı? Durumu anlattım. Bizden özür dilediler. Bir aksilik oldu bak. Şikayet edeceğim bir merci var. O bakımdan ben hep Kâmil Koç'u tercih ettim.
Gece kalkıyoruz Antalya kampından. İstanbul'a geldik. Bir baktım bir arkadaşım bana telefon ediyor. İlhan, benim bavullar yok. Hemen telefonu açtım kampa. Tesadüf nöbetçi asubayı çıktı karşıma. Bavullar burada duruyor dedi. Aman oğlum onları al sakla. Gelecek arabaya, ilk arabaya ver dedim. Sabahleyin yedi buçukta kalkan arabaya veriyor. Ali Beyköy'de aldık. Kâmil Koç bu.
Sene iki bin dört Balıkesir Burhaniye Karaağaç Köyü'nde bir yazlık tuttuk. Bir tek Kâmil Koç arabaları giriyor oraya.
Ali Beyköy'de bir çocuğumuz var. Ben oraya gittiğim zaman takip ediyor beni çocuk. Komutanım hemen komutanım alıyor eşyamı alıyor götürüyor, götürüyor arabayı geldi diyor, hemen koşuyorlar eşyalarımı koyuyorlar. Bu büyük zevk bu şey vallahi. Onun için Kâmil Koç'u çok seviyorum. <laughs>
Mesela buradan yarım saat geç git ama sağlıklı git. Ben onun için Kâmil Koç'u tercih ettim.
Oradaki çocuklar benim çocuklarım gibi. Onların babasıyım ben. <laughs> Öyle diyorlar babam.
Aile gibi olduk. Zaten aile gibi olmasaydık burada işimiz ne?
Kâmil Koç ailesi bizim ailemiz.
Önce Kâmil Koç vardı.
Kâmil Koç deyince tecrübe geliyor aklıma.
En kaliteli firma geliyor. O yüzden de buradayım.
Burası benim ailem gibi. Bütün saatimi burada geçiriyorum. Benim için çok değerli.
Kalite.
İnternet bakımından, servis bakımından her şeyde çok rahatız.
Huzur artı baba ocağı.
Kendini bu işe adamış bir firma.
Kâmil Koç deyince aklıma güvenli seyahat geliyor.
Rahatlık, temizlik, güven geliyor.
Çocuğumla e, rahat bir yolculuk yapmak geliyor.
Kâmil Koç deyince aklıma huzurlu bir yolculuk geliyor.
Allah bize müsaade ettiği müddetçe Kâmil Koç'la seyahat edeceğiz.
Yollar bitmez ama dertler Kâmil Koç'la bitiyor.